Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli izleyicilerimizle birlikte 4 Haziran 2023 Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna bakacağız. Biz haftanın çarşamba ve pazar günleri saat 20'den sonra şans topu sonuçlarını sizlerle paylaşıyoruz. Siz de anında öğrenmek için alt taraftan kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bu sayede bizleri destekleyebilirsiniz. Şans topundaki tahlil numaralarımız 4, 6, 7, 12, 29, artı sayımız da 8. Bunlar bizim şans topundaki tahlil numaralarımız. Eğer bu tahlil numaralardan 0 artı 1, 1 artı 1, 2 artı 1, 3, 3 artı 1, 4, 4 artı 1, 5, 5 artı 1 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyunun kolon bedeli 4 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünden oynayabilir. Kazandığınız ikramiyeleri de yine buralardan kontrolünü sağlayabilirsiniz. Bu akşam saat 21.30'da Süper Loto çekilişi var. Bu akşam saat 21.30'da tekrardan Süper Loto çekiliş sonucu karşınızda olacağız. Şans topu oyununun bir sonraki çekilişindeki verilecek ikramiye tutarlarını da bu video aracılığıyla sizlere aktaralım. Hemen birlikte aktaracağız. Büyük ikramiye 888.000 TL olacak. Diğer çekiliş yani çarşamba günkü çekilişte 4 Haziran bizim şans topu ile ilgili tabii bazı videolarımız var. En çok çıkan sayılar, en az çıkan sayılar, tutturma püf noktaları diye YouTube kanalımızdan da o videolarımızı izleyerek tüm detaylara erişim sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda 4 Haziran 2023 Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna birlikte baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.